Gözlerim gözümde aşkı seçmiyor. Onlardan ruhuma sevda geçmiyor. Ben yorduğum ruhumu biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibis. Yolunu beklerken daha dün gece kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime kalbime baktım da işte iyice anladım ki sen de herkes gibisin. Büs bütün unuttum seni eminim, maziye karıştı şimdi yeminim. Kalbimde senin için yok bile kinim, bence artık sen de şimdi herkes gibisin. Gönlümle, gönlümle baş başa düşündüm demin, artık bir sihirsiz nefes gibisin. Şimdi ta içinde bomboş kalbimin, akisleri sönen bir ses Maziye karışıp sevda yeminim Bir anda unuttum seni eminim Kalbimde kalbine yok bile Bence artık sen de herkes gibisin